Esenlikler arkadaşlar. Bakın az önceki yaptığım videoyu sildim. Çünkü o videoyu paylaşmak istemiyorum. Yeniden yükleyeceğim bu videoyu. Bakın arkadaşlar, hainlerin Azrail'i kara liste. Şu anda bu kanalın linkini kopyaladım. Siber Suçlarla Mücadele Merkezi'nin mail adresine gönderdim. Nasıl yapıldığını da araştırdım, öğrendim. Bakın bu kanalı şikayet edeceğim. Bir de Tolga Bal ZZRS adındaki kanalı da şikayet edeceğim. İkisinin de linkini gönderdim. Burada Notrent'in öldürüldüğü yazıyor. Öldürüldüğü yazıyor. Ve benim de öldürüleceğim yazıyor. Bunu yapan Almanya'da yaşayan AC ya da onun yancısı Ankara'da ikamet eden SŞ. İki tane ihtimal var. Başka ihtimaller de var ama ben size ne dedim eski bir videomda? Başıma bir iş gelirse, ölüm tehdidi alırsam, biri beni herhangi bir şekilde tehdit ederse bunun sorumlusu AC, yani Almanya'nın Bavyera eyaletinde ikamet eden AC. Şimdi şu anda öncelikle Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nın internet sitesine girip bu konuyla ilgili şikayette bulundum. Kanalın linkini gönderdim, kopyaladım. Şimdi yapacağım ikinci iş ne biliyor musunuz? Üstümü başımı giyineceğim, hazırlanacağım. Karakola gideceğim ve AC'yi bir kez daha şikayet edeceğim. Bu üçüncü şikayet olacak kendisiyle ilgili. Toplamda dördüncü şikayet olacak. Ve artık bu işin geri dönüşü olmayacak. Kendisi zorla kaşınıyor. Kendilerine dedik ki bakın bizi rahat bırakın dedik. Başka hiçbir şey yapmayın dedik. Sadece rahat bırakın, kendi kanalınızda ilerleyin dedik. Ama bunlar bizi dinlemediler arkadaşlar. Şimdi ben bu kanalındaki şu videoyu, bakın şu hainlerin Azrail'i kara liste adlı videoyu aldım, indirdim, download yaptım. Şimdi polise gidiyorum. Siber Suçlarla Mücadele Merkezi'nin resmi internet sitesine girdim ve şikayette bulundum. Şimdi göreceksiniz siz. Benden günah gitti artık. Bundan sonrasına karışmıyorum. Yeter artık. Gerçekten yeter. Artık ölüm listesine bile alıyorlarsa artık bu işin ciddi anlamda adaletle çözülmesi gerekiyor. Başka çaresi kalmadı. Yani YouTube'da olan, yani Almanya'da da var bir sürü YouTube kanalları, bir sürü YouTuber'ler ama ben hayatımda Türkiye'deki kadar bu kadar saçma sapan bir iş görmedim arkadaşlar. Yani bu kişilerin başına büyük iş açacağım. Mahkemelerde sürüm sürüm süründüreceğim o AC'yi. Onu açık açık söyleyeyim. Kendi kaşındı. Şimdi bu kanalın linkini gönderdim. Bu kanalın linkini gönderdim. Bu kanalı şikayet ettim. Bundan sonra ben karışmam artık. Esen kalın.